20-26 Mayıs 2024 burç yorumları. Sevgili Koç burçları, 20-26 Mayıs haftasında yaratıcılığınızı kullanarak iş hayatında öne çıkabilir ve başarılar elde edebilirsiniz. Hedeflerinize odaklanma konusunda kararlı olacak ve disiplinli bir şekilde ilerleyeceksiniz. Finansal konularda güçlü bir sezgiye sahip olacaksınız. İşbirlikleri ve ortaklıklarınızda iletişimi güçlendirmek ve karşılıklı güveni sağlamak önemli olacak. İlişkinizde romantizm ve duygusal derinlik ön planda olacak. Sevgilinizle birlikte keyifli vakit geçirecek ve duygusal bağınızı daha da güçlendireceksiniz. Birbirinize destek olmak ve hayallerinizi paylaşmak ilişkinizi ileriye taşıyacak. Sevgili Boğa burçları, 20-26 Mayıs haftasında duygusal anlamda hassas bir dönem geçirebilirsiniz. Duygularınızı ifade etmek, empati yapmak ve sevdiklerinizle yakın bağlar kurmak önemlidir. İş hayatında ise yaratıcılığınızı kullanarak projelerde öne çıkabilir ve diğerlerine ilham verebilirsiniz. Aynı zamanda hayal gücünüzü kullanarak alternatif çözümler üretebilir ve başarıya ulaşabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise romantik ve duygusal bir atmosfer yaratmalı, sevgilinizle derin bağlar kurmalı ve birbirinize destek olmalısınız. Sevgili İkizler Burçları, 20-26 Mayıs haftasında detaylara odaklanmanız ve pratik becerilerinizi kullanmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında titizlikle çalışarak projelerde başarı sağlayabilirsiniz. Organizasyon ve planlama yeteneklerinizi sergileyin. Aşk hayatınızda da güvene ve sadakate önem verin. Sevgilinizle dürüst iletişim kurarak sağlıklı bir ilişki sürdürün. Detaylara önem vererek sevginizi gösterin ve duygusal ihtiyaçları karşılıklı olarak anlayın. Sevgili Yengeç Burçları, 20-26 Mayıs haftasında özgür ve maceracı bir ruhla hareket etmek önemlidir. Yeni deneyimlere açık olabilir, seyahat planları yapabilir ve yeni fırsatlar arayabilirsiniz. İlişkilerde ise samimiyet ve açıklık önemlidir. Sevdiklerinizle duygusal bağlarınızı güçlendirebilir, paylaşımlarda bulunabilir ve destekleyici bir rol üstlenebilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Gelirinizi artırmak için yeni fırsatları değerlendirebilir ve finansal hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Finansal açıdan özgür ve esnek bir yaklaşım sergilemek önemlidir.
Sevgili Aslan Burçları, 20-26 Mayıs haftasında finansal konulara odaklanmanız gerekebilir. Maddi kaynaklarınızı doğru yönetmek ve harcamalarınıza dikkat etmek önemli olacak. Planlı bir bütçe oluşturmak ve tasarruf etmek için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise duygusal bir denge sağlamaya çalışmalısınız. Kendi ihtiyaçlarınızı ve isteklerinizi ifade ederken, partnerinizin beklentilerini de göz önünde bulundurmalısınız. İlişkilerde empati ve anlayış önemlidir, bunu unutmamalısınız. Sevgili Başak Burçları, 20-26 Mayıs haftasında duygusal dengeyi sağlamak ve kendinize zaman ayırmak önemlidir. İçsel yolculuğunuzda ilgilenebilir, duygusal iyilik halinizi koruyabilir ve manevi olarak güçlenme fırsatı yakalayabilirsiniz. İlişkilerde ise hassasiyet ve anlayış önemlidir. Sevdiklerinize destek olabilir, duygusal bağlarınızı güçlendirebilir ve sevgi dolu anlar yaşayabilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve ihtiyaçlarınızı belirlemelisiniz. Gelirinizi artırmak için yeni fırsatları değerlendirebilir ve maddi hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Finansal açıdan duygusal dengeyi korumak ve içsel güveni sağlamak önemlidir. Sevgili Terazi burçları, 20-26 Mayıs haftasında sezgilerinizin ve duygusal yanınızın güçlü olduğu bir dönem olacak. İş hayatında empati ve işbirliği becerilerinizi kullanarak etkileyici sonuçlar elde edebilirsiniz. Yaratıcılığınızı ve hayal gücünüzü işe katarak özgün fikirler ortaya çıkarabilirsiniz. Finansal konularda içgüdülerinize güvenmelisiniz. Maddi konularda dikkatli adımlar atarak istikrarı sağlamalısınız. Kendinizi içsel bir yolculuğa çıkararak ruhsal olarak dengelenmeyi amaçlayabilirsiniz. İlişkinizde duyarlılık ve anlayış öne çıkacak. Sevgilinizle derin ve anlamlı konuşmalar yaparak ilişkinizi daha da derinleştirebilirsiniz. Sevgili Akrep Burçları, 20-26 Mayıs haftasında sizlerin ilişki ve evlilik hayatına odaklandığı bir süreç başlıyor. Yalnız olanların yeni bir ilişkiye başlaması için gerekli şartlar bu hafta kendilerine sunulabilir. İlişkisi olanlar cumartesi akşamına kadar partnerinizde var olan sorunlarınızı çözmek isteyebilirsiniz. Gerçekleri dile getirirken karşınızdakini kırmamaya özen gösterin. İşinizi ortaklıkla yürütüyorsanız aynı fikir üzerinde anlaşmakta zorlanabilirsiniz. Cumartesi akşamından sonra maddi konularınıza odaklanabilirsiniz. Hafta sonu özellikle pazar günü harcamalarınızı kısmak iyi bir fikir olabilir.
Sevgili Yay burçları, 20-26 Mayıs haftasında içsel duyarlılığınızın ve sezgilerinizin güçlendiği bir döneme giriyorsunuz. Ruhsal ve zihinsel dengeyi korumak için meditasyon ve kendinizi besleyici aktivitelere zaman ayırmalısınız. İş hayatında yaratıcılığınızı ortaya koyabilir ve sanatsal projelerde öne çıkabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise duygusal derinlik ve anlayış üzerine odaklanmalı, sevgilinizle empati kurarak daha sağlam bir bağ oluşturmalısınız. İçsel dünyanıza yolculuk yapmak ve kendinizi keşfetmek için sessizlik ve huzurlu ortamlara yönelmek de sizin için faydalı olabilir. Sevgili Oğlak Burçları, 20-26 Mayıs haftasında iletişim becerilerinizi kullanmanız ve sosyal ilişkilere önem vermeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında etkili iletişim kurarak fikirlerinizi ifade edebilirsiniz. Başkalarıyla anlaşmaya çalışın ve ortak projelerde yer alın. Aşk hayatınızda da iletişimde açık olun. Sevgilinizle duygularınızı paylaşın ve anlamaya çalışın. Duygusal olarak birbirinizi destekleyerek ilişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Sevgili Kova burçları, 20-26 Mayıs haftasında dengeyi korumanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında objektif kararlar vererek adalet duygusunu yansıtmalı ve başkalarıyla işbirliği içinde olmalısınız. Bu sayede ortaklıkları güçlendirebilir ve hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda diplomasi ve uzlaşma yeteneklerinizi kullanarak çıkmazları aşabilir ve olumlu ilişkiler kurabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise sevgilinizle eşitlik ve paylaşım üzerine odaklanmalı, karşılıklı anlayış ve uyum içinde olmalısınız. Sevgili Balık burçları, 20-26 Mayıs haftasında yeniliklere açık olmanız ve sosyal ilişkilere önem vermeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında yaratıcı projelerle öne çıkabilir ve ekip çalışmalarında başarı elde edebilirsiniz. İnsanlarla bağlantı kurarak işbirliği yapın ve farklı bakış açılarından faydalanın. Aşk hayatınızda da sosyal etkileşimler önemlidir. Sevgilinizle birlikte paylaşımlar yaparak birbirinizi daha iyi tanıyabilir ve ilişkinizi renklendirebilirsiniz. Sosyal etkinliklere katılarak keyifli anlar yaşayın. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.